Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi 3 Kız Kardeş'ten yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkes bu dizini çok beğendi. Salı akşamları reytingleri alt üst etmeye devam ediyor. Tüm kategorilerde ilk sırada yer alan dizi herkes tarafından büyük beğeni topluyor. Ve tabii merak içerisinde herkes salı akşamı yayınlanacak 7. bölümü bekliyor. 7. bölüm çekimleri sahilde devam ediyor arkadaşlar. Ben de tabii sizler için setten gelen yepyeni kareleri bir araya toplayarak gün içerisinde yayınlıyorum. Umarım ki Somer ve Türkan'dan yepyeni çekim görüntüleri gelir. Tabii anında hepsini kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.